Evet, bugün Kartepe'deyiz. Kartepe'de farklı projeler var. Şu an içerisinde bulunduğumuz e, tesiste e, anlatılacak Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman tarafından ama önce biz boyu eşitlemek için, tabii eşitleme şansımız yok ama <laughs> Suriye'yle bir platform yaptık. Oraya çıkacağız bir tık daha başkana yaklaşabilmek için.
Evet.
Evet başkanım, şu an içinde bulunduğumuz tesis gerçekten <laughs> çok özel. E, bölgenin en büyük tesisi <laughs> başkanım. Siz orada kalın lütfen.
Tamam.
Biraz zorlanacağız. Nedir bu tesis başkanım?
Ya burası aslında e, uzunca zamandır e, planladığımız, çalıştığımız, bugün de ihalesini yaptığımız ve hayata geçirmeye başladığımız e, çok önemli bir spor kompleksi. Geçen dönem bir kapalı spor salonu kazandırmıştık Kartepe'ye. Yine geçen dönem, daha önceki dönemden başlayan e, ısıtmalı yarı olimpik yüzme havuzumuzun da açılışını yapmıştık. E, bunlar çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Şu an Kartepe'de e, okullarımızdaki tesisler ve Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı tesislerle birlikte yedi tane kapalı spor salonumuz var. E, ama bir eksiğimiz vardı. O eksiğimiz de gençlerin fitness çalışabileceği, e, yürüyüş yapabileceği, birçok farklı spor branşını içinde barındırabilecek e, böyle kompleks bir proje, her şeyi içinde barındıran bir proje idi. İşte onun çalışması burası. Yaklaşık üç bin beş yüz metrekarelik alanda, bin beş yüz metrekare kapalı alanda, şu an görüyorsunuz, bin beş yüz metrekare kapalı alanda bir spor salonu. Yaklaşık dört metre, beş metre, hatta az önce biraz takıldık, tavan yüksekliğine sahip. İşte içerisinde yürüyüş, koşu alanları, fitness alanları, boks alanı, güreş alanı, dans alanı, pilates alanları gibi, yani hatta artık saymakta zorlanıyorum. Çünkü salon olarak yapılıp birçok fonksiyonla kullanılabilecek alanlardan oluşan kompleksimizin inşaatı. Bu çok önemli. Niye önemli? Kartepe aslında çok dinamik bir ilçe biliyorsunuz. Sporu çok seviyor. Birçok kulüplerimiz var burada. Sportif çeşitliliğimiz de var. Yani hokey takımından efendim basketboluna, karatesinden boksuna, derece eden, derece elde eden, olimpiyat derecesi gençlik branşlarında Avrupa şampiyonluğu alan birçok farklı branşta çocuklarımız var. Onların da çok rahat istifade edebileceği, takımlarımızın kullanabileceği bir e, proje olacak burası. O yüzden ben çok önemsiyorum, çok seviyorum. E, Çalışmalarını da sık sık denetlemek istiyorum. E, Gerçekten bittiğinde çok tırmanma e, etapları da olacak. E, Hatta belki de şu anda söylemekte fayda var. Arkadaşlarımızla az önce konuştuk, çok git gel yaşıyorduk. Küçük bir yüzme havuzu da, ısıtmalı yüzme havuzu da aslında olsun istiyorduk içine. Ek olarak da onu belki bugün inşallah E, projelendirip arkadaşlar önümüzdeki döneme onu da yetiştirmeye çalışacağız.
Başkanım, ücretsiz mi olacak, ücretli mi olacak?
E, gençlerimize ücretsiz olacak ama e, artık belediyeler e, bir takım hizmetlerini e, makul fiyatlarla doğru yönetmeli. Çünkü oradaki amortisman da çok önemli. Çocuklarımız, gençlerimiz ücretsiz kullansınlar. Ama mesela burayı ben de kullanmak istiyorum. Ben de heyecanlıyım. Burada spor yapmak isteyen benim yaşıtlarım, büyüklerim e, bir miktar çok cüzi de olsa ücret ödesinler.